Gençler merhaba. Bu videoda AYT matematik konularından bahsedeceğiz. Netlerinizi nasıl arttıracağınızı, konuların zorluğunu ve kolaylığını ve bu konuları öğrenmeden önce hangi konuların öğrenilmesi gerektiğini derinlemesine inceleyeceğiz. Bu videoyu izledikten sonra AYT matematik konularından hiç korkmayacaksınız. Henry Ford, hiçbir şey zor değildir. Yalnız onu ufak parçalara bölmesini bilelim demiş. Hangi sınava hazırlanırsanız hazırlanın, sınavın kendisi büyük bir bütündür. Ve o bütünü küçük parçalara bölerek hedefinize daha kolay yaklaşmış olursunuz. O yüzden biz de AYT matematik konularını parçalara ayıralım ve aslında netlerimizi yükseltmenin hiç de zor olmadığını görelim. AYT sınavında yaklaşık 6 ya da 8 civarında 9 veya 10. sınıf sorusu çıkıyor. Biz bu videoda 11 ve 12. sınıf konularına odaklanacağız. Konuları incelemeye başlamadan önce eğer öğrenemezseniz AYT'nin birçok konusunu öğrenmenize engel olacak bir konuyu söylemeden geçemeyeceğim. Bahsettiğim konu fonksiyon. Arkadaşlar ne yapın ne edin 10. sınıf fonksiyon konusunu çok iyi öğrenin. Çünkü neredeyse tüm AYT konuları içinde var. Fonksiyon bilginiz iyi ise bir adım öndesiniz demektir. İlk konumuz trigonometri. AYT'de en çok soru çıkan konulardan bir tanesidir. Trigonometri, türev ve integralle beraber en baba konulardan biridir. Ama neyse ki zor bir konu değildir. En azından abileri olan türev ve integral kadar değildir. Konunun içinde ezber diyebileceğimiz kurallar, formüller içerir. Trigonometrinin en kritik kısmı birim çemberdir. Birim çember kısmını hallederseniz gerisi çorap söküğü gibi gelir. Ön bilgi olarak çarpanlara ayırma, fonksiyon, biraz üslü ve köklü sayı ve 4 işlem bilgisi gerekir. Bir diğer konumuz analitik geometri. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Eğer analitik geometriyi anlayamazsanız türevin geometrik yorumunu, 11. sınıf konusu olan fonksiyon uygulamalarını, logaritma grafiklerini, limitin önemli bir kısmını, integralin alan kısmını, 12. sınıfta göreceğiniz dönüşümler ve çemberin analitiğini kesinlikle anlayamazsınız. Ne kadar kritik bir konu değil mi? Analitik geometriden her sene bir veya iki soru gelir. Ama biraz önce söylediğim gibi aslında her konunun içinde vardır. O yüzden mutlaka analitik geometri konusunu öğrenmeye bakın. Zorluk açısından orta zorlukta olduğunu söyleyebilirim. Ön bilgi olaraksa 4 işlem, üslü ve köklü sayılar yeterlidir.
Üçüncü konumuz fonksiyon uygulamaları. Adından belli olduğu gibi fonksiyon konusunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bu konu 10. sınıf fonksiyon konusunun üzerine öteleme, dönme, simetri kavramlarını ekliyor ve grafik olarak yorum yapmamızı istiyor. AYT konularını baz alırsak kolay konulardan biri diyebilirim. Sıradaki konu denklem ve eşitsizlik sistemleri. Yine kendisi dışında birçok konuyu ilgilendiren konulardan biri, bu konulara dahil olmadığı bir AYT konusu neredeyse yok. Logaritma, diziler, türev gibi konularda eşitsizlik tablosu çizmeniz gereken sorular var. Daha önce 9. sınıf basit eşitsizlik diye bir konu görmüştünüz. Bu konu hem o kuralları kullanmanız gereken hem de derecesi birden fazla olan denklemleri incelemeniz gereken bir konu. İşlemi bol, zorluk düzeyi olarak ortalama diyebileceğimiz bir konu. Ön bilgi olarak basit eşitsizlik, birinci dereceden denklem, çarpanları ayırma, üslü sayı, köklü sayı ve 4 işlem istiyor. Diğer konumuz logaritma. Logaritma AYT konuları içinde zorluk açısından hiç de zor olmayan konulardan biri. Logaritma konusunu öğrenebilmek için üslü sayılar konusuna hakim olmak gerekir. Logaritma genelde kurallarla çözülebilen, eğer kuralları bilir biraz da soru çözerseniz neredeyse sınavda çıkan tüm soruyu yapabileceğiniz bir konu. Bunun yanında her sene AYT'de yaklaşık 3 soru geliyor olması da sizin için bir avantaj olacaktır. Gelelim muhteşem üçlünün ilk konusu olan limit konusuna. Limit, türev ve integral birbirine bağlı zincir halkaları gibidir. Limit anlayamazsanız türev ve integrali anlamakta zorlanırsınız. Limit aslında kolay olmayan bir konuyken ÖSYM yakın zamanda limitin bazı başlıklarını müfredattan çıkartarak konuyu adeta kuşa çevirdi ve kolay bir konu haline geldi. Burada kritik noktalardan biri limitin grafiğini okuma. Grafikten limit çıkarmak, hangi noktalarda limitin olduğunu, hangi noktalarda olmadığını, sağdan soldan limitin ne anlama geldiğini ve belirsizlikleri anlar ve soru çözerseniz hem her sene 2 adet sorulan soruları rahatlıkla yapar hem de türeve iyi bir hazırlık yaparsınız. Ön bilgi olarak çarpanları ayırma, analitik geometri ve 4 işlem bilgisi gerekir. Lise hayatınızın en zor matematik konularından biri olan türev konusuna geldik. Türev içinde ilk defa göreceğiniz birçok kuralı barındıran, bunun yanında çok iyi üslü, köklü ve analitik geometri bilmeniz gereken bir konu. Türevden üniversite sınavında yaklaşık 4 soru gelir ve ayırt edici konulardan biridir. Bunun yanında anlamak için uğraşırsanız çok da keyifli bir konudur.
Türev konusunun zorluğu alt başlıklarına göre değişir. Türevin anlamıyla başlar ve genelde kafa karıştıran bir kısımdır. Sonra türev kurallarıyla devam eder.
Aa, türev ne kolaymış.
Dedirtir. Ama asıl darbesini daha indirmemiştir. Türev kurallarının verdiği rehavete kapılan öğrenci önce türevin geometrik yorumuyla ilk kureşeyi, arkasından artan azalanlık başlığıyla ikinci yedikten sonra en son ekstremum problemleri ile son darbeyi yiyerek knockout yok yok korkmayın, o kadar değil. Türev zevklidir, emek verirseniz fark edecek. Ve son olarak integralden bahsedelim. Eğer türevi anladıysanız integralin %50'sini hallettiniz demektir. En kaba anlatım ile türev integralin tersidir. Bir fonksiyonun türevini alıp bulduğunuz ifadenin integralini alırsanız tekrar aynı fonksiyonu elde edersiniz. Yani etmelisiniz. İntegralde bir c sabiti var, o biraz işleri bozuyor. Ama genel olarak mantık bu. İntegralden her sene yaklaşık 4 soru çıkar. Türev ve trigonometri ile beraber en baba konulardan biridir. Bana göre türev kadar zor değildir ama hareket alanımız daha kısıtlıdır. Örneğin türevde iki fonksiyonun çarpımının türevi diye bir kural vardır ama integralde böyle pratik kurallar pek yoktur. O yüzden değişken değiştirme diye bir şey yaparız. İntegral kurallarından sonra Riemann alt ve üst toplamı kısmında beynimizi yakarız ve daha sonra alan hesabıyla devam ederiz. İntegral yapabilmek için temel matematik konuları olan üslü köklü çarpanlara ayırma 4 işlemi yanında türev, temel geometri kuralları ve biraz da analitik geometri bilmeniz gerekir. Size kısaca AYT matematik kısmında neler ile karşılaşacağınızdan bahsettim. Şimdi elinizdeki telefonu sakince şarja takın, çalışma masanıza geçin, annenizin getirdiği meyve tabağı ya da kahve eşliğinde çalışmanıza başlayın. İyi çalışmalar.